Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle tırnaklarımı hazırlayacağım. Canım öyle istedi, tırnaklarımı yapacağım. Tamam. Şimdi şöyle asetonum var. Şu ben tırnağımı dün şu ikisine sadece parlak oje sürdüm. Bunları sileceğim. Pembe oje sürüp üstüne bu glitter ojeyi süreceğim. Ops, elime aseton döküldü. Direkt sadece elime döküldü. Elim bitti, mahvoldu. Burada bu asetonu ben çok beğenmedim. Çünkü çıkarmıyor aseton yani. Aseton çok iyi değil. Ama glitterlara göre gerçekten iyi, bayağı iyi çıkarıyor. Evet, çıktı. Zaten iyi, Allah'tan iki parmağıma sürmüşüm. Hepsine sürseydim o zaman çok zorlayabilirdi. Benim artık E B A başladı. Ben beşe geçtiğim için artık beşinci sınıf dersi dinliyorum. Benim dersim saat dokuzda başlıyor. O yüzden ben dokuzda kalkıp dinleyemiyorum dersimi. O yüzden tekrarını saat iki gibi falan dinliyorum. Tekrarlarını dinliyorum. Ama yine de ups, ya bu aseton ağzı şey olduğu için direkt başka bir bölgeye fırlıyor aseton arkadaşlar. Peçete koyuyorum, peçetenin üstüne bırakacağım. Şöyle dediğim pembe oje de şu, bu biraz bozuk. Ne yapacak bir şey yok. Allah'ım umarım açılır. Lütfen açılsın, beni zorlamasın. Açılmıyor. Ah, ah, Allah kahretsin. Ben şu ojeyi açıp hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, ojeyi açtım. Elim mahvoldu. Şimdi şu ojeyi hemen süreceğim. Ah. Açı çok kötü, o yüzden açıyı değiştiriyorum. Açımı şöyle koyuyorum. Evet, şimdi daha iyi duruyor kamerada. Şu ojeyi, bak şunu bir de onun üstüne de şu parlak glitter ojeyi süreceğim Flormar'ın. Hızlanmam lazım çünkü vaktim az. Dediğim gibi en az bir saat, bir saatte bitirilmesi lazım bu için. Aslında şu ojeyi sürüp onun üstüne de sürebilirim. Ama da artık geçti. Sürdüm bile. Ben bazen ojeleri karıştırıp sürdüğüm için oje bayağı az kalmış. Evet, bayağı az kalmış cidden. O yüzden şöyle yapacağım. Oje kurumuş bu arada içinde.
Oje içinde kurumuş kutunun. Ben bayağıdır kullanmıyorum çünkü bu ojeyi. Bugün çarşamba günlerden. Değil mi? Doğru bilmiyorum. Çarşambadır canım. Evet, çarşamba tamam. Şöyle taşanlarını siliyorum. Tırnaklarımı uzatıyordum ben bu kaç gündür. O yüzden oje çok güzel duruyor tırnağımda. Taşmasam da direkt tekte sürüp çıksam bu işten. Heh, ne diyorsun? Olur var ama bak, olur var. Olur var yani şimdi. Tamam, sürdüm. Sürdüm. Vallahi da sürdüm. Benim oje az kalmış bayağı dibinde. O da zor sürülüyor şu an. İki parmağım, iki elle de yeter umarım. Bilmiyorum vallahi, umarım yeter ve uğraştırmaz beni bunu silip başka ojeye sürmekle. Tamam. Güzel oldu. Neyse tamam, orada var zaten, bu parmak küçük ya, yeter. Fırçada da var. Hı, tamam. Bir tanesini sürüp ardından hemen glitter'ı sürmüyorum. Tek tek. Hem bu, ben diğer elime sürene kadar bu kurumuş olacak. Az bir şey de bekleyeceğim diğerinin kurumasını da. Ve bitecek. Çok uğraştırmıyor işte bazen. Şöyle. Bayağı güzel sürdüm bu arada. İlk defa bu kadar düzgün ve güzel sürdüm. Sanırım bir ojeyi. İyice ojeyi alıyorum. Sonra tekrar ağzını açıyorum. İşte ben bu elime süremiyorum <laughs> arkadaşlar. O kadar zor ki bunu sürmesi. Sağ elime sol elim ile sürmek benim için imkansız. Hele ki düzgün sürmek. Ben sürüyorum ama çok düzgün süremiyorum. Baş parmağı özellikle. Hem buraya aseton koymuştuk hatırlıyorsanız. Şu asetonla hemen şuraları direkt alıyorum.
Biraz uğraştırıyor. Ne biraz? Bayağı uğraştırıyor. Hop hop hop, elime gelme, elime gelme. Legaldeyim. Legaldeyim, mutluyum. Legaldeyim, mutluyum. Çok sıkıntı şu an, acayip derecede sıkıntıdayım. Oje sürmesi dünyadaki en zor iş. Onu sürüp düzeltmesi gerçekten bayağı zor bu arada. Ya hiç kolay şeyler değil. Pamuğu ıslatıyorum. Ah, burnum çok kaşındı. Mesela sürdüğüm ojeyi düzeltmek bana düşüyor yani. Üf, bir şey olmaz. Düzelttim zaten, glitter oje gelecek üstüne. Bir şey olmaz. Çirkin durmuyor yani. Fırçayı tekrar içeri sokmam lazım. Bu böyle çok uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. Bunu sizlere çekeceğim arkadaşlar. Uzun olsa bile çekeceğim. Çünkü kaç gündür bayağı video atmıyorum. Evet, bizim evimizin önünde set var. O yüzden setten dolayı bina sallanıyor ve çok büyük bir ses çıkıyor. Şikayet ettik ama kaldırmadılar. Yaya geçidi çizdiler bir de üstüne üstlük. Sanki biz gelin yaya geçidi çizin dedik. <gasps> Korktum. Cidden korktum. Ama ilk defa bu elime de güzel sürebildim. Şu an sadece şu ikisine sürdüm. Kapı mı? Bir saniye. Arkadaşlar babam gelmiş. Oh. Yani zaten şu an iki parmak kaldı. Şu ikisi. Onlar da sürünce bitecek Allah'ın izniyle. Sonra glitter'a geçeceğim. Oje bozulursa yolarım. Bir şey diyeceğim. Bence oldu ya. Hatta geçmeme gerek yok. Aynen, bence oldu. Bir dakika. Geçmeyeyim. Bu tarafıyla da şu küçüğe süreyim. Yani E B A'dan eğitimler başladı. Şu an on iki yirmi beş. Benimki bir iki saat sonra falan başlayacak.
Herhalde ki saat ikide başlıyor. Üç buçukta mı bitiyor? Öyle bir şeydi sanırım. Abimin <laughs> dersi üç saat sürüyor. Benimki iki saat. üç saat sürüyor sanırım benimki de. Ben ortaokula geçtim. Şimdi bu okullar ilk kapandığında koronadan dolayı dörtteydim. Şimdi yaz tatili bitti. Beşinci sınıf için evde eğitim görüyorum. <laughs> Sınıf arkadaşlarım genelde çoğu tanıdığım kişiler. Yani sınıftan sonra beş altı kişi benim tanıdığım. Nehir'le aynı sınıfa düşmüşüm. Dün akşam baktım. Tanıyamadım başta ama sonra anladım. Nehir'le de aynı sınıfa düşmüşüz. Ups, ama ellerim bozulmasın. Yani çok zor sürülüyor. Şöyle göstereyim. Güneş hiç belli olmuyor. Burada bayağı düzgün sürüm, sürememişim gibi duruyor ama bakın taşmış gibi duruyor ama düpdüzgün. Ups. Ups. Benim ağzımın şurasında bir yara çıktı. Tam şu kesişmesi. Acayip derece acı. Üç gün tuzlu su yapmam lazım. Bugün ikinci gün oldu yaptım. Şu asetonu da kaldırıyorum. Artık şu ojenin ağzını da kapattım. Çok sıkı yapmıyorum. Ay keşke şu ojeye sürseydim. Ben bir geri zekalıyım. Olsun, bence pembe daha güzel duruyor. Şimdi şunların az bir şey kurumasını bekleyip hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi şu elime sürüyorum. Glitter ojeyi aldım. Size çok gösteremeyeceğim çünkü eğer oje bozulursa diye sıkıntı olur. Tamam, güzel sürdüm. Hemen yenisini alıyorum. Ama jölesine bulayamamız lazım bunu. O yüzden ağzını kapatıyorum. Hop, tekrar açtım. Jölesine bulanması için hop, çok fazla gelmiş. Değil mi? Baş parmağımı sürüyorum. İşaret parmağım mı oluyordu? Neyse artık adını bilmiyorum. Neyse. Ne? Şunu şuradan. Bu arada gözüm kaşınıyor. Kaşıyamıyorum. Kötü oldu bu. Şimdi tekrar ağzını kapatıyorum. Jölesine buluyorum. Şeffaf ojeliğine. Glitterları da gelmiştir. Oha, bayağı glitter gelmiş. Yeter canım, bu kadar glitter çok fazla. Ben çok glitter sevmiyorum.
Sadece az bir şey şöyle glitter'a bulansın yeter. Az bir şey diyorum. Çok demiyorum bak. Ojecik, duyuyor musun beni? Duy beni. Çok glitter istemiyorum. Çok glitter istiyorum. Video birazdan kapanacaktır büyük ihtimalle. Neyse ben şu elime sürüp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, bu elime sürdüm. Glitterları bayağı güzel oldu. Şimdi şu elime süreceğim. O yüzden ojenin ağzını bir tamamen kapatacağım. Tamamdır, yeter. Acayip güzel oldu. Rengi mükemmel oldu. Harika. Bayıldım cidden. Hemen şimdi bunu baş parmağıma sürüyorum. Zaten en sıkıntılısı da şu baş parmak. Benim için yani. Glitter. Hiç glitter gelmedi. Bu ne? Glitter. Glitterlı oje bu. Glitter gelsin. Tamam, geldi en azından. Şu glitter'ı ben direkt bir alıp jöleye bulamaz mıyım? Ee, şunu fazla da bırakalım hemen. Şu işaret parmağımı. Şu parmak ne olduğunu tam hatırlamıyorum. İsminin. Hı, işaret parmağı. Aynen. Tamam, şimdi hatırladım. İşaret parmağıydı bunun ismi. Unuttum cidden bir gerçekten ismini. Ups, fazla glitter oldu bu sefer. Hiç doğrusu tutmuyor biliyor musunuz? Şu an acayip derecede fazla glitter'a bulandı. Neyse, yapacak bir şey yok. Çok glitterlı olacak. Ama şu şeye bırakabilirim bence. Bırakılmadı. Okey, tamam, sıkıntı yok. En azından sürüldü mü sürüldü, ona dua edeceğim. Neyse ben bu elime de sürüp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Tırnaklarıma ojeyi sürdüm. Şu sol elim. Çok güzel oldular. Bu da sağ elim. Çok güzel oldular. Gerçekten ben bayıldım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma <laughs> beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim sizleri. Çok seviyorum bebişlerim. Hoşçakalın bebişlerim.